Bu hanımefendi Fanta için onlar saçmalamaktan Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var.
Serkan ne? La
İşte o zaman sıkıcılığın yerine eğlence alır.
Tipe bak tipe.
Fanta saçmalamaktan
Cevap versene bana. Cevap ver bana. Bana cevap versene.
Lan ne diyorsun ya?
Bana cevap ver diyorum sana. Cevap ver bana.
Tırnağım kırıldı tırnağım.
Cevap ver bana. Bu böyle geçirme bu Kırılmasın diye.
Cansın. Cansın. Ama Cansın.
Kendini beğenmiş falan değilim ben bebeğim. O işe hayranlarım bakıyor.
Öyle de güzelim böyle de, dedikodumuz her yerde. Aynaya baktım mı kendime?
Certain man in Russia long ago.
He was big and strong, in his eyes a flame.
Sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, İner döne döne gökyüzünden.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme.